Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf ders kitabı sayfa yüz on dörtteki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfamız enzim aktivitesini etkileyen koşullar başlığında. Konuya başlarken demiş ve üç tane soru sormuş bize arkadaşlar burada. <clears throat> Sırasıyla bu sorularımızı cevaplayalım arkadaşlar. İlk sorumuz, sindirim enzimlerinin çoğu niçin midede çalışmaz? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Çünkü mide çok asidiktir. P H bir nokta beş üç buçuk civarı. Çoğu enzim nötr veya hafif bazik ortamda çalışır. Asit enzimlerin protein yapısını bozar. Denatürasyon yani. Bundan dolayı enzimlerin çoğu midede çalışmaz arkadaşlar. İkinci soru. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hafif bir rahatsızlığım var. Oda sıcaklığında bekletilen tohumların düşük sıcaklıktaki tohumlardan daha önce çimlenmesinin sebebi ne olabilir? <clears throat> Cevabımız şöyle arkadaşlar. Çünkü oda sıcaklığında enzimler daha hızlı çalışır. Düşük sıcaklık enzim aktivitesini yavaşlatır. Metabolizma durur. Bundan dolayı çimlenme daha geç olur arkadaşlar. Daha erken, düşük sıcaklıkta daha geç olur. Ve son soru, üçüncü soru. Bitki tohumları neden kuru ve serin yerde saklanır? <clears throat> Bunun cevabı da şöyle arkadaşlar. Ee, kuru ortam su emilimini, serin ortam enzim ve solunum hızını engeller. Böylece tohum çimlenmez, besini tükenmez ve uzun süre canlı kalır. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Sayfanın alt kısmında arkadaşlar bir tartışma var. İşte mutfaktaki yemek yapım sürecinde etkili olan faktörleri, faktörler ile enzim aktivitesini etkileyen durumlar arasında kurulabilecek ilişkileri arkadaşlarınızla tartışınız demiş arkadaşlar. Bu bir tartışma. Ondan dolayı herhangi bir cevap yazmadık bunun için arkadaşlar. Siz de tartışmayı yaparsınız kendi aranızda. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.